Ne kadar güzelsiniz gençler. Bayıldım size. <laughs> Evet, 5 yaşında başladım şehir tiyatrolarında. Daha sonra sinemayla birlikte tam 60 yıl geçmiş. Bu arada 65 yaşındayım. <laughs> 60 yılım nasıl geçmiş? İşimi çok severek, mesleğimi çok severek, çok çalışarak ve herkese saygı duyarak geçmiş. Eğer bir başarı istiyorsanız işinizi, mesleğinizi seveceksiniz, çok çalışacaksınız ve insanlara saygı göstereceksiniz. Bu çok önemli hayatınız boyunca. Onun için bu kadar yıl nesilden nesile unutulmamak, bu ismin altını çizmek çok kolay bir şey değil. Sizlere tavsiyem lütfen çalışın, saygı gösterin. Ayrıca bugün burada eğer 100. yılda böyle bir ödülü almak ve bir kadın olarak sahnedeysem ve bir kadın olarak bu mesleği yapabiliyorsam, bir kadın olarak özgürsem, bir kadın olarak haklarımı koruyabiliyorsam Mustafa Kemal Atatürk'ün sayesinde.